TÜİK davasında mahkemeden yeni ara karar. TÜİK'in enflasyon verileriyle ilgili açılan davada yeni bir gelişme yaşandı. Ankara altıncı İdare Mahkemesi iki bin yirmi dört yılının ilk altı aylık enflasyon verilerinin nasıl hesaplandığına dair TÜİK'ten tüm belgeleri talep etti. Yargıtay yedinci Ceza Dairesi Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz'in TÜİK'in enflasyon verilerinin asılsız olduğu iddiasıyla açtığı davada mahkeme ikinci kez ara karar aldı. Daha önce de bilgi talep eden mahkeme, TÜİK'in yanıt vermemesi nedeniyle bir kez daha belge istedi. TÜİK bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi dört arasındaki enflasyon hesaplamalarına ilişkin belgeleri on beş gün içinde mahkemeye sunmak zorunda. Belge gönderilmezse mahkeme, mevcut verilere dayanarak karar verecek. TÜİK avukatları, enflasyon hesaplamalarının kuruma ait iç düzenlemelerle yapıldığını belirterek davanın reddini talep etmişti. Ancak mahkeme süreci devam ediyor. Mahkeme kararını on sekiz Mart'a kadar açıklayacak. Mahkemenin nihai kararını on sekiz Mart'a kadar açıklaması bekleniyor. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımızı takip ederek daha çok videoya ulaşabilirsiniz.